Yalı Çapkını dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz bölümde Seyran ve Akın'ın sözlendiğini izledik. Bu bölümde ortalık çok karışacak. Kazım Yalı'ya gidip Seyran ve Akın'ın sözlendiğini, boşanma işi olduğu gibi Seyran'ın Akın'la evleneceğini söyleyecek. Duydukları karşısında deliren Ferit herkese meydan okuyup Seyran'ı kaçıracak. Yalı tarafı önümüzdeki hafta bayağı karışacak. Kazım'ın yardım istemesi üzerine Ökkeş Ağa olaya el atacak. Bu bölümde Seyran ve Ferit'in romantik anlarını görebiliriz. Fakat Ökkeş Ağa'nın onları bulmasıyla işler bayağı bir karışacak. Akın annesinin halinin Korhanlar yüzünden olduğunu öğrenince çıldırdı. Bu bölümde onu da planlar yaparken göreceğiz. Seyran'ın yanındaymış gibi yapıp Korhanlardan intikam almaya çalışacak. Ama ilerleyen bölümlerde Seyran'a aşık olacağını düşünüyorum. Falcının söyledikleri yüzünden iyice kafası karışan Suna, gelecek bölümde Kaya ile iplerini iyice koparacak. Ferit'in Seyran'ı kaçırdığını görünce yaptıkları için pişman olsa da çok geç olacak. Kanalımıza abone değilseniz her bölümü beraber yorumlayabilmemiz için hemen abone olun. Ekstra yorumlarınızı da altta yorum kısmına yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.